Kaplan M T'nin gelişmiş balistik ve mayın koruma sistemlerine sahip tasarım mimarisi, piyade birlikleri için yakın ateş desteğinden daha büyük hedeflere karşı zırh delici mühimmata kadar uzanan geniş bir ateş gücü çeşitliliğinin kullanılmasına imkan tanır. Kaplan M T'nin hassas doğrudan ateş kabiliyeti, araca üstün taktik ve stratejik hareket kabiliyeti ile beraber ihtiyaç duyulan vurucu gücü de sağlar. Tankın arkasında yer alan elektronik kontrollü güç grubu ve süspansiyon sistemi her türlü zemin ve iklim koşulunda araca yüksek hareket kabiliyeti verir. Kaplan M T gelişmiş hareket kabiliyetini, çift pimli paletleri ve burulabilir milleri üzerine kurulu altı tekerlekli süspansiyon sisteminden alır. Özellikle ana muharebe tanklarının girmekte zorlanacağı dağlık, yüksek engebeli zor arazi koşullarında ve düşük taşıma kabiliyetine sahip köprülerin bulunduğu yollarda araziye uyum ve üstün sürüş özelliklerini bünyesinde başarıyla buluşturan bir tanktır. Kaplan M T'nin güç grubu yüksek kapasite soğutma ünitesi ve yakıt tankları ile donatılmıştır. Soğutma ünitesinin akıllı bir yazılım tarafından soğutulması optimum tork verimi ve yakıt tasarrufu sağlarken, araçta bulunan yakıt deposu asgari dört yüz elli kilometrelik operasyon menzili sunar. Yardımcı güç grubu ise akü sistemini şarj ederek araçtaki kulenin aracın motoru çalışır durumda olmadığı zamanlarda kullanılmasını sağlar. Tankın gelişmiş akü izleme sistemi optimum güç yönetimi ve sessiz gözetleme yeteneklerini sunar. Kaplan M T ayrıca yüksek basınçlı yüz beş milimetre Cockerill topu entegre edilmiş ve gelişmiş bir otomatik doldurucuya sahip Cockerill üç bin yüz beş kulesine sahiptir. Bu kule sayesinde Kaplan M T, düşük ağırlığına rağmen yüksek vuruş kabiliyetine sahiptir. Bu sistem, geniş bir operasyonel kabiliyet yelpazesi sunacak şekilde tasarlanmıştır. Aracın iç kısmı, mürettebatın ergonomisi ve taktiksel koşulların yanı sıra sürüş, silahın ateşlenmesi ve mühimmatın yüklenip çıkarılması gibi muharebe sırasında karşılaşılan şartlar dikkatlice göz önünde bulundurularak tasarlanmıştır. Sürücü koltuğunun özel tasarımı, kullanıcının yeterli bir görüş alanına sahip olmasını ve kabin içerisindeki tüm ekipmanlara ulaşabilmesini sağlar. Kaplan M T araç komutanına taktiksel farkındalık sağlayan muharebe alanı yönetim sistemi ve lazer ikaz sistemleriyle desteklenen, üstün ateş gücüne sahip ve en son teknolojilerle donatılmış modern bir platformdur. Kendi sınıfında en üst düzeyde mayın ve balistik korumaya sahip olan Kaplan sistemi, muharebe alanındaki tehditlere karşı çok kısa sürede yeterli ateş gücüyle hızlı yanıt verme imkanı tanıyarak, muharebe alanında üstün beka ve hareket kabiliyeti sağlamaktadır.
F N S S, prototip geliştirme çalışmaları sonrasında Endonezya'da yapılan zorlu dayanıklılık ve atış testlerini başarıyla tamamladı. Dünyada bir ordu tarafından test edilip onaylanan ilk orta sınıf tank olan Kaplan ile F N S S iki bin on dokuz yılı sonunda toplam on sekiz araç için ortak üretim sözleşmesi imzaladı. iki bin yirmi yılı içinde son kullanıcı katılımıyla gerçekleştirilen tasarım mükemmelleştirme çalışmalarında sona gelindi. iki bin yirmi bir yılı içerisinde P T Pindad tarafından Endonezya'da üretilecek araçlar için sağlanacak parça ve sistemlerin üretim ve tedarik çalışmaları da tamamlanarak, söz konusu parça ve alt sistemler araç kitleri olarak P T Pindad'a teslim edildi. F N S S, iki bin yirmi iki başı itibarıyla Türkiye'deki proje aktivitelerini başarıyla tamamladı ve Türkiye'de üretilen araçları müşteriye sunum için hazır hale getirdi. Kalan araçlar, proje kapsamında P T Pindad tarafından, F N S S'in daha önce de başarıyla uyguladığı teknoloji transfer modeliyle Endonezya'da üretilecek.